Geçen haft geçen haftanın cuması, cuma günü gerçekleşti. Kardeşimle motor motorumu yapması için jant patlaması olayı meydana gelmiştir. Evin önünde, evin önünde müddet motorum için yapıldı. Aradan iki saat geçti. Merak ettim motoru görmek için. Motoru gidip bakmaya arkamdan çocuklar geldi. Çocuklar geldi, geldi. Niye geldiniz dedim. O arada motora daldık, motorla uğraştık. on beş dakika aradan balıktan geliyor. Balık tutuyor iki tane. Çocuklarımızı iki evin arasında balık, gelin size balık vereceğim söz söyledi. Biz onu duyduk. Biz tekrar motora ilgilendik. Motorla ilgilendiğimiz anda aradan yarım saat geçti. Ay diye bir ses geldi. Bella kardeşim koştuk müddet olay yerine gördü. Evinin üçüncü katını ve demir kapısını suratımıza kapatıp polislere intikal edip şikayette bulunduk. Poliste şikayette bulunduğumuz an itibaren bu adam mahkemede berat şey denetim serbestliği verildi. Denetim serbestliği elini kolunu sallayarak bu ortalıkta dolaşmasına, gezmesine biz karşıyız. Bu adam ağırlaştırmış müebbet ve de ömür boyu bu adalete sığındık. Bu cezalandırma, ağır cezalandırmasına kaniyetindeyiz. Biz bu Kazanlı halkı hep beraberiz. Kazanlı halkı ayaklanmış. Böyle kişi bizim işimiz olmaz. Burada böyle kişiler ömür boyu ve yirmi yıl, otuz yıl hannesi devlet en iyi şekilde cezasını verilmesine kanaatindeyiz. Bütün babalara, analara sesleniyorum. Bütün babalar, anneler, herkes ayaklansın. Bu kişinin, bu şeyin cezasını büyük bir şekilde çeksin. Bütün çocukları, herkes annesinin, babasının sahiplenmesini istiyorum. Bu kişi, bu her ihtimale, herkes kesinlikle kesinlikle bu kişinin burada olmamasını istiyor. Bu adamı ortada gezerken gördüğümüz zaman bizim kanımız çalkalanıyor, kanımız hırpanıyor. O yüzden dolayı adaletimize sığınıp adaletimizden bu adamı tutuklanmasını, ağır bir ceza almasına kanaatindeyiz. Zaten ben bu hukuktan bir şey duymak istiyorum. Neden öyle bırakıldı ben de anlamış değilim. Bırakmaması gerekiyor. Zaten müddet ekipler de bunu söyledi. Nasıl bıraktı? Bırakmaması gerekiyor. Bu adam tutuklanması ve ağır ceza alınmasından yanasın, yanayız. Ağır ceza alındıktan sonra biz ancak rahatlayacağız. Yani bu adam rahat elini kolunu sallayarak böyle meydanlarda hukuk ve devlet olarak ben elbette biliyorum ki cezalandırılacak, ağır ceza alınacağına eminim. on üç sene önce benzer istismarda bulundu fakat zamanındaki yapılan kişiler şikayetçi olunmadığından dolayı bu adam elini kolunu önce çok rahat olduğundan olduğu için zaten böyle hareketten bulunuyor. Bulunmaması gerekiyor. İşte ben ona da yanıyorum. Zamanında böyle bir kişiler şikayet etmiş olsaydı şu an bu elini kolunu sallayıp, sallayıp da gezmezdi. Psikiyatrisi böyle. Benim iki ay önce benim abim rahmetli oldu. Mezar şey Abi karşı amcamı getirin, amcamı getirin diye sesleniyor. Yok mezardan getirin göreceğim diyor. O kadar psikiyatri bozuldu. Artık adam iki gün yemek yemedi. O dudağından öpülmesini iki gün yemek yemedi. Psikiyatri bozuldu. Psikiyatrik artı bozulmasına dair buradan buraya kadar gittiği zaman oraya koşuyor bu tarafı, artık korkmaya başladı. O yemek yediği zaman ağzım kokuyor. İki, gün, iki gün yemek yemedi. Ağzım kokuyor. İşte ağzım, ağzımda koku ağlıyorum. Ki kokusu benim ağzıma geliyor diye çocuğumun ifadesi bana babasını ve annesini, dedesini hepsini anlattı. İki gündür yemek yemedi. İki gündür psikiyatrik bozuk ve şu ana kadar halen de bozuk. Ya bu, bu sekiz yaşındaki sizler istismarı ben o kadar da düşünmemiştim açıkçası. O ay diye sesini duyup gidip de gözlerimle gördüm. Kanaat olduğum için o kadar olay büyüdü zaten. Zaten onu zaten görmeseydim zaten bu kadar da şey yapmazdım, büyütmezdim. Hiç gerek yok dedim, Allah'ından bulsun dedim, çekilirdim. Gözlerimizle gördük, kanaatındeyiz, cezasını ağırlaştırmasını istiyoruz.
Ben bugün çocuğumu bakkala göndermeyeceksem, tek başına bir yere göndermeyeceksem, bir komşuya göndermeyeceksem adalet yerini bulsun o zaman. Benim kızım daha sekiz yaşında küçücük bir çocuk. Ağzı süt kokan bir çocuk. Ben buradan bütün devlet yetkililerine sesleniyorum. En ağır cezasını versinler onun. Biz kabul edemiyoruz böyle bir şeyi. Bugün benim çocuğuma yaptıysa yarın bir başkasının çocuğuna yapmayacağı ne malum böyle kişilerin. Çocuğumun psikolojisi hiç iyi değil. Ben çocuğumu okula gönderemiyorum. Çocuğum dışarı çıkamıyor artık. Erkekleri gördüğü zaman çocuk kaçıp eve geliyor artık. Erkeklerden hepsinden korkuyor artık. Bir başkasının ona böyle bir şey yapmayacağı ne malum. Ben çok fazla bir şey sormuyorum. Psikolojisi daha çok bozulmasın diye. O yüzden çok fazla bir şey de soramıyorum kendisine. Daha çok üstüne de gitmek istemiyorum ben. Onun ceza almasını istiyorum. Böyle elini kolunu sallayarak gezdiği zaman biz kabul